Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililerin aralarında yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ben Ertuğrul Hoca. Allah'a emanet olun.